Bazı sözde uyanık sürücüler hız radarından kaçmak için yapıyorlar bunları. Kimi dikiz aynasına CD asıyor radarın kafasını karıştırmak için. Kimi de plakasına saç spreyi sıkıyor radar kamerası harf ve sayıları okumasın diye. Tabii şehir efsanesi hepsi, çünkü ne yaparsa yapsın sürat yapan cezadan kurtulamıyor.
Plakasına saç spreyi sıkan da var, ön camına CD yapıştıran da.
İki tane CD yapıştırıyoruz. Bakalım etki edecek mi? Biz hiç etki ettiğini görmedik bu zamana kadar ama sizinle birlikte tekrardan test edeceğiz.
Hız sınırını aşan birçok sürücü radara yakalanmamak için çeşitli yöntemlere başvuruyor. Bu yöntemlerden bazıları ön cama takılan CD, kaputa yapıştırılan alüminyum folyo ve saç spreyi. Sürücüler bu üç yöntemle radar sinyallerinden kurtulacağını zannediyor.
Aslında hepsi tamamen şehir efsanesi.
Zamanında birisi bunu söylemiş, efsane gibi yayılmış.
Radar sistemi sürücülerin korkulu rüyası. Özellikle de sürat tutkunu kural tanımazların. Ancak birçok sürücü radarla inatlaşıp yakalanmamak için ilginç yöntemlere başvuruyor.
Radara yakalanmamak için aracımızda bu üç yöntemi uyguladık. Hız sınırını biraz aşarak radardan kaçıp kaçmayacağımızı test edeceğim.
Vatandaşın amacı şu. Vatandaş 1 kilometre ileride radara giriyor. Bizim yanımızdan geçerken plakanın yansıma yapıp okunmayacağını düşünüyor. Ama biraz sonra siz de göreceksiniz ki böyle bir şey yok.
Aracımıza bindim ve ilerliyorum. Hatta biraz daha hızlanıp limiti aşmaya çalışıyorum. İleride bir radar aracı var. Bakalım benim hızımı tespit edebilecek mi?
Samsun ekibimiz yolda, emniyetin radar ekipleri de tam donanımlı araçlarla görev başında.
Bu aracın camında CD ve kaputunda alüminyum folyo bulunuyor. Bu aracı alalım.
Plaka bu bak. Diyorlar ya.
Plakası gayet net ve okunur. Aracımızda radara yakalanmamak için bütün önlemleri almıştık. Bakalım ileride trafik polisi bizi çevirecek mi? Anlayacağız. Evet, sanırım radara yakalandık ki memur arkadaşlar şu anda bizi çevirdi.
Normalde burada hız limitimiz 82'dir. Sizin 86 kilometre hızınız mevcut.
1,5 kilometreye yakın tespit eder.
Vatandaş bizim yanımızdan hızını düşürerek geçse de biz aracın en yüksek hızını kaileye alıyoruz ve buna göre ceza işlemi uyguluyoruz.
Normalde biz şu anda bu haberi yapmıyor olsaydık bu yapmış olduğum hız limitiyle bana trafik polisi arkadaşlar ceza işlem uygulayacaktı.
Bunu yapmaya çalışıyorlar. Yapan kişiler de bunu sorduğumuzda işte motoru sıcak tutmak için, sinek girmemesi için gibi bahane sebepler söylüyorlar. Tavsiyemiz hız limitlerine uymaları. Trafik kazalarının büyük bir bölümü hızdan kaynaklanıyor.